Evet, part iki gelecek. Değil mi çocuklar? Evet, part iki gelecek. Bence biz başlayalım. Aynen başlayalım. Zaten part iki geliyor. Güzelim güzeli part iki. Up. Bir kurgum oldu. Evet, part ikimiz başlasın. Sabah olunca. Ama ben bunu nasıl uçurmuşum buradan? Bir dakika, başlama. Şimdi başlayabilir. Evet çocuklar, kalkın bakalım. Ya anne ya. Oley be oley. Bugün akşam üst rafta yatacağım. Kız yaşın kaç senin? Kötü çocuk. Hadi tatlım. Uyan bakalım. Zaten ablam da hemen üstte yatmak için sabah olmasını beklemiş. Hatta sabaha getirmiş. Keşke olmasaydı. Çocuğum öyle mi denir? Ee, diğer günde sen orada yatacaksın. Aynen. Bu kadar hevesli olunmaz yani. Ben gideyim şuradan. Mutfağa gideyim, kahvaltı hazırlıyorum. Ben de ne yapsam ne yapsam oyuncaklarımla oynayacağım. Hı, oyuncak meraklısı. Ben de gideyim şurada süsleneyim. Şu tek zaten bir toka var. <gasps> Dur şöyle tokayı da takayım. Belki bu bana yakışır. Sabah sabah annem de diyecek ne süslendin ya, of boş boş kalsın şurada. Üf, gideyim ben şöyle yatağımda oturayım. Hatta şurada. Hı, oyuncaklarımı dökeyim. Annemin bana aldığı cici bici. Aman oyuncak evim. Oyuncak ağaç evim düştü. Anne bir şey düştü. Yok tatlım, yok yok hallettim. Canım oyuncağım, canım arkadaşıma benziyor. Çok güzel oyuncağım ya. Tam tamına arkadaşım. Kardan adamıma bakayım şöyle. Aa, çok güzel, çok eğlenceli. Konuşturayım bari bunları. Merhaba ufaklık. Merhaba ufaklık. Merhaba. Ee, ben çok yaşlıyım biliyor musun? Evet, çok yaşlısın. Ben gideceğim, benim arkadaşım var. Ama yaşlılar çocuklarla oynamaz ki. Evet, biliyorum. O yüzden ben gideyim.
Acaba Noel Baba gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek mi? Ben en iyisi şapkamı takayım da ben Noel Baba olayım. O beni görünce Noel Baba sansın. Aa, Noel Baba. Evet, ben Noel Baba'yım. Noel Baba, bana hediye bırakacak mı? Ben sana sadece şapka verebilirim. Al bakayım benim şapkamı. Hiç teşekkür etmiyorum Noel Baba. Ben çocuğum. Bana hediye vermen lazım. Hayır, niye hediye vereyim? Tatlım, ben Noel Baba'yım. E, ama Noel Babalar hediye verir. Ama ben Noel Baba'nın değişik çocuğuyum. Ama Noel Baba'yım dedim bana. Of, sıkılıyorum. Oyuncaklarımı koyayım. Hı, düştü. Koyamadım. Hı. Ya benim yatağımda oturma. Ya ne var senin yatağında oturmuşsam, Allah Allah. Oturma ya yatağıma benim ya. Bugün sen aşağıda yatacaksın valla. Niyeymiş? Alt ranzada yatmam ben. Yatacaksın. Aman en iyisi ben elimi yıkayayım da yemeğe başlayayım. Şöyle havuç doğrayalım. Hemen doğrayayım. Biliyor musun? Kızım gel bakayım buraya kızım. Sana çok güzel bir hediye daha alacağım. Geldim anne, ne hediyesi alacaksın? Tabii ki sana miniş alacağım. Ne zaman anne? Yarın alacağım. Hem de sana bebek miniş alacağım. Oyuncağın olacak. Çok iyi olur anne. Tabii ki de çok iyi olacak. Ha sen şimdi yerine geç bakayım, ben birazdan yemeği getireceğim. Ama anne bizim masamız yok. Hı, doğru tatlım. Ha, neyse. Hiç de gerek yok masaya. Yerde yeriz. Tamam anneciğim, niye öyle konuştun? Şurada oturayım ben de. Hatta ben çizgi film izleyeceğim anne, olur mu? Tabii ki de kızım. Havuçlarımızı doğrayalım.
Şöyle. Evet. Şuradan güzel olsun diye üstüne biraz tuz ekleyeyim. Hemen koyayım şuraya. Tamam, havucumu koyayım. Biraz da salatalık doğrayayım. Onu da buraya koyayım. Hı, tamam. Çok güzel keki de şöyle pişireceğim. Şöyle şuraya koyayım. Şöyle. Evet çocuklar, ben birazdan kahvaltıya getiriyorum. Tamam anne. Hmm. Aman ne komik bu. <laughs> Çok komik ya. Annem neden bu kadar komik bilmiyorum ama bence çok komik ya. Çok komik, aynen çok komik, çok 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 komik. Aman çocuklar, sofra bezimiz de mi olmaz ya? Sofra bezimiz bile yok. Ne yapacağız anne? Bilmiyorum tatlım ya. Sen git en iyisi bakkallardan şey al. Ah, iyi ki bana söylemedi. Ama anne ben nereden bileyim, ben daha küçüğüm. Hı, o zaman ablamı göndereyim. Haklısın tatlım. Hadi git bakalım çingene. Aa, ben çingene değilim. Gitmeyeceğim. Aa bak çok kötüsün ha. Aa. Kardeşim sen orada bekle. Seni döveceğim. Hayır hiç de bir kere öyle bir şey olmayacak. Hemen burada çizgi filmimi izleyeceğim. Hadi biz çizgi filmimizi izliyoruz. Siz görürsünüz. Sofra bezi çok bulurum. Heh, şuradaki komşuya gideyim en iyisi. Heh. Hey, ne oldu buraya geldin? Hem sen kimsin? Hı. Sana ne oldu böyle sarılmışsın yani battaniyeye? Hem bu havlu ve ben havuzumdan çıktım. Hey hanımefendi.
Ne oldu çocuk? Hanımefendi ya, bizim acilen masaya ihtiyacımız var. Üç masayı verir misiniz? Siz zenginsiniz. Annem sofra bezi yok mu? Sofra bezi al dedi de. E git masa al çocuğum, siz zenginsiniz. Aa, hanımefendi diyorum. Ah tamam. Yoksa vermezsiniz size beni dövdü diye savcılığa şikayet ederim. Hem de bir yerimi yani morartırım. Of çocuğum ya, sen beni böyle mi kandırıyorsun ama. Ha, çocuğum senin yatağını verelim, zaten küçük. Olur olur, ne verseniz olur. Masaya benzesin yeter. Ama anne batırmazlar tatlım, hadi versen. Hı, tamam al. Hı, teşekkürler. Alın. yüz beş dolar. Teşekkürler. Çocuğum hep onda kalsın mı? Hayır anne. Hı, ben senin yatağında uzanacağım. Hı, ben gidiyorum. Her gün bana verseniz tekrardan iki yüz beş dolar. Ama yüz beş de ya iki yüz dolara çıkardım. Uhu, zengin oluruz vallahi kızım. Aynen anne, daha güzellerini alırız biz. Ah ah, tık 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 tık. Kızım sen bak. Tamam anne. Ah, düştüm. Anne abim sof... Ay ablam. Abim mi? E, anne ablam sofra bezi yerine masa almış. İyi etmiş tatlım. Peki parayla mı aldın? Ha, bu küçük yatak. Zaten sert galiba, aynen. Ee, anne. Ben şu kadından her gün alacağım. Ona da iki yüz dolar vereceğim. Ama zaten zenginiz. Aman kızım. Özür dilerim. Hadi ben geçiyorum sofraya. Yanıma oturma. Çocuğum sen oturma onun yanına. Tamam anneciğim, şöyle geçeyim. Tamam ben hemen beni bekleyin. Sen bekle, akşam annem yatağına gidince seni bir güzel döveceğim. Neyse çok döversin de dur, şurası olmuş. Ha. See you one more. See you one more time. Every turn after session my take me to your bridges. I just tell you where to. Kek de getiriyorum. Evet, şöyle yabancıların şarkısını söyleme bırak ya. Dilim bozulacak. Öğrenme şu yabancıların şeyini. Üf, anne siz de çok zevksiksiniz yani. Ha çocuğum.
Hadi güzel meleklerimi yiyin bakalım. Üf, yiyince ne anlıyorsunuz? Iıı, bu ne? Sal, e, havuç çocuğum. Anne bu ne? Salatalık çocuğum. Bu havuç, bu salatalık. Hmm, anne tuz atmamışsın. Dur hemen getireyim. Aha, alamadım bir çocuklar, bir dakika geç kalabilirim. Hı, tamam geri götüreyim. Kek ye. Al kek ye. Mide bulandırıcı şeyler yapma. Hı. Kek bile kötü olmuş. Ben yemeyeceğim. Çok kötü her şey. Hı. Güzel bir şey olsa daha iyi yani. Koreli'nin yemeği bile daha güzel. Hı. Hı hı. Yapma çocuğum. Aa! Anne ya canım acıdı. Gel kızım sen. Ben uyuyorum. Hiç kimse bana karışmasın. Karışmayız. Gel kızım. Aman kek düştü. Neyse yer temizdir canım. Aman ne hep döküldü. Her şeyimiz döküldü çocuğum. Aman neyse anneciğim. Şundan yiyeyim. Neyse ki biz hayvanız deme. Ama anne yenmez yine de. Neyse çocuğum ben götürüyorum. Tamam anne. Geri versen istersen komşuya. Ya da ben götürürüm ya. Ablan şimdi mızmızlanır. Zaten biliyorum o komşuyu. Tık tık. E, merhaba. Kullandığınız için ben tekrardan iki yüz beş dolar vereceğim. Çocuğum iki yüz beş dolar demişti. Yok iki yüz dolar ama neyse beş dolar fazladan aldık. Ben götürüp şöyle koyayım. Heh çocuğum geldim. Ben annemin yatağında uzanayım en iyisi. Hop. Şunları yerlerine koyayım. Evet arkadaşlar.
Sen çekil, görüntüyü bozuyorsun. Görüntüyü güzelleştirecek şeyler getirmelisin. Ee, evet, part iki bitti. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve istek videolar söyleyebilirsiniz. E, yorumlar açık olabilir. E, bilmiyorum, kapalı da olabilir. E, yani başka oyuncaklarla da video çekeceğim. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Evet, bay bay tekrar. Çocuklar gelin, siz de bay bay deyin. Ben bay bay derim, ablam gelmiyor. Öf ya, ben niye geleceğim? Bay bay.